George Orwell, asıl adıyla Eric Arthur Blair, 25 Haziran 1903 tarihinde Hint İmparatorluğu'nda Motihari, Bihar'da doğdu. İngiliz sömürge döneminde doğmuş olmasına rağmen, ailesiyle birlikte İngiltere'ye döndü ve burada eğitim aldı. Eton Koleji'nde okudu ve daha sonra Burma'da bir memur olarak çalıştı. Ancak, İngiliz İmparatorluğu'nun baskıcı doğasına tanıklık ederek bu deneyim, onun ilerideki siyasi ve toplumsal görüşlerini etkileyecekti. Orwell, yazmaya olan ilgisini genç yaşlarda keşfetti ve gazetecilik kariyerine başladı. 1933 yılında Down and Out in Paris and London adlı kitabı yayımlandı ve yoksulluğu ve toplumsal adaletsizliği işledi. 1945 yılında Animal Farm, Hayvan Çiftliği romanıyla tanınan Orwell, bu eserinde totaliter rejimleri hicvederek siyasi eleştirilerde bulundu. Daha sonra 1984 romanını yazdı. Bu distopik eser, totaliter bir gelecekte geçen ve bireyin özgürlüğünün nasıl gasp edildiğini gösteren güçlü bir eserdir. Eserleri, çağdaş politik ve toplumsal meseleleri işleyen, dilin gücünü vurgulayan ve bireyin özgürlüğüne vurgu yapan önemli eserlerdir. George Orwell, 21 Ocak 1950 tarihinde Londra'da hayatını kaybetti. Ancak, eserleri ölümünden sonra da dünya genelinde birçok okuyucu tarafından okunmaya ve tartışılmaya devam etmektedir. Yayımlanmış kitapları: Down and Out in Paris and London, Paris ve Londra'da Beş Parasız, 1933. Burmese Days, Burmalı Günler, 1934. A Clergyman's Daughter, Bir Papazın Kızı, 1935. Keep the Aspidistra Flying, Aspidistra Uçmaz, 1936. Coming Up for Air, Hava için Yükseliş, 1939. Animal Farm, Hayvan Çiftliği, 1945. 1984, 1984, 1949.